Ay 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 ay. Ayşegül. Tam son 10 sayılıyordu. Ayşegül koş çantamdan benim ağrı kesiciyi getir. Vallahi sırtım tuttu. Tam şöyle şuraya oturdum. Ay böyle de canlı yayın yok. Ulaş ne güzel oldu söyledi şarkıyı.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz tanışıyor muydunuz Gökhan'la?
Gökhan'la biz tanışmıyoruz ama ben Gökhan Sezen'in inanılmaz takipçisiyim. Öyle bir elektrik, bir sinerji doğdu ki aramızda zaten o çıkar çıkmaz da. Nasıl ki sizin takipçinizim, onun da çok büyük takipçisiyim.
Sen onu bunu bırak, benim CD'mi getirdin mi?
Seviyorum. Getirdim.
Nerede?
Burada.
Aa, peki.
Burada getirdim.
<laughs> Cezası bunun şu, bayramdan sonra geliyorsun buraya. Nasıl Ökkeş abi her gün geliyor, sen de her gün burada <laughs> eşlik ediyorsun.
Tamam. Ökkeş abi geçen beni boğazlıyordu.
Neden?
Dedi ki bana amca deme. Öyle bir gırtlaklıyordu ki beni.
Tabii canım, o çok meşhur yani.
<laughs> Bak nasıl kızar. <laughs> Canımsın.
Peki çok teşekkür ediyorum Ulaş'cığım.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hepiniz var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ay çok özür dilerim. Cüneyt Bey hoş geldiniz. Ben 20 gündür boyun bel fıtığı böyle bir sürü spazmlar çekiyorum.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Şimdi gene fırt diye oturdum. Bana bence nazar değiyor. Ne zaman hop bidi hop bidi zıplasam eğlensem arkasından bir tutulup kalıyorum yani. Neyse önümüzü kırmızı mı çekiyor diyorsun? Mavi bir şey, Ayşegül ağrı kesici. Cüneyt Bey kim biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Şu şeyden, şu Cüneyt Bey kim biliyor musunuz? Dün de bir konuğumuz var. Dedim ki bilin bakalım kendisi gerilla mı diye herkes bakıyor böyle.
Hmm.
Ev babası. Cüneyt Bey, Türkiye'de özellikle İstanbul'da et kültürünün gelişmesinde çok önemli çalışmaları olan, kitabı olan ve damak zevkimizi de geliştiren, aynı zamanda da şimdi bize birazdan anlatacak, önümüz Kurban Bayramı, bu konuda bilgisini müşterisine de aktaran bir isim. Şimdi dedik ki bir gün önce, birkaç gündür böyle ben canım sıkılınca yemek kitabı okurum.
Hı hı.
Roman okumayı bir kenara bırakırım. Bugünlerde yemek kitabı okuyorum. Dedim ki aslında biz eti hep ezber alıyoruz. Zaten Türkiye'de dar gelirli insanlar çoğunlukta olduğu için, yani sosyal yapıda bir kilo kıymayla hep konuşuyoruz. İşte 4-5 çeşit yemek çıkarmaya çalışan aileler de var. Ama bir taraftan da bu bilinci de oluşturmak gerekiyor. Şimdi Kurban Bayramı önümüzde, toplaşacaklar, birleşecekler, işte büyük başa girecekler, küçük alacaklar.
Her zaman olduğu gibi kesecekler, biçecekler ama ne kadarını faydalı bir şekilde kullanacaklar. Biz şimdi onlara bu konuda yardımcı olacağız.
Evet, mesele bu. Hı hı. Kurban eti hemen yenir mi?
Evet, başlıyoruz. Şimdi kurban eti çok taze kesilen bir et olduğu için hemen yenmez. Bir kere hazmı çok zor.
Lezzeti ve aromasını oluşturamayacağı için de hem lezzetli olmayacak, hem sert olacak, hem hazmı çok zor olacak. Bütün bunların yanında bir de etin kemiğinden ayrılması gibi bir durum olduğu için de doğru düz ayrılamayacak. Yani orada bir ziyan durumu söz konusu. Hemen doğru düz kemiğinden ayrılamayacağı için ziyan söz konusu. Geri kalan hemen yenmeyeceği için midenize oturacak sindirim müthiş, allak bullak olacaksınız. Özellikle 50'nin 60'ın üzerindeki insanların çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hem yağlı hem taze, hemen bu eti tükettikleri zaman kalpler güm güm atmaya başlayacak. Onun için çok dikkat etmeliler. Bunun yanında tabii yani kurban.
Tatlı da yiyecekler. Çok yiyecekler.
Bir de kavurmayı ne yapıyoruz? Daha iyi olsun diye eti mümkün olduğu kadar kendi yağıyla kavuruyoruz.
Evet.
Daha lezzetli ve orijinal de aslında odur. Öyle bütün bunlar hepsi bir araya gelince çok taze, dinlenmemiş, yumuşamamış, yağlı, taze, bütün bunlar bir araya gelince elinin üstündeki her insan için tehlike oluşturur. Dikkat etmek lazım.
Benim rahmetli dedem her sabah Kurban Bayramı'nda toparlanırdık. Bütün çoluk çocuk işte anneannem dedemin elini öperiz.
Evet.
Sonra öğlen yemeğinde mutlaka kavurma isterdi. Ve o şey yapılırdı, yemek yapılırdı.
Olur tabii.
Ama siz diyorsunuz ki hayır yemeyin.
Evet. Evet.
Ne yapalım, ne zaman yiyelim?
Şimdi azıcık bir şeyi yapın, onu geçiştirin.
Tamam.
Ama normal şartlarda etin mutlaka kesilmeli. Bir kere doğru eti alıyoruz. Doğru ırk hayvanı alıyoruz. Doğru beslenmiş hayvanı alıyoruz. Sonra doğru bir kasabın eline veriyoruz. Bunu doğru bir şekilde kestiriyoruz.
Doğru hayvan nasıl?
Cinsi doğru olacak. Doğru yemle beslenmiş olacak. Mesela cins derken ne diyoruz? Dağlıç, karaman, kıvırcık diyoruz ya. Bunun en doğru olan ırkı kıvırcık. Tekirdağ kıvırcığı.
Tamam.
Tekirdağ mümkünse biraz da pahalıdır o. Dağlıca ve karaman oranı ama doğru ırk Tekirdağ kıvırcığıdır.
Bugün gazetede bir şey okudum. Diyor ki eğer alacağınız işte diyelim inek ya büyükbaş.
Evet.
Eğer düşünceli görünüyorsa, yüzünüze bakmıyorsa, yere bakıyorsa onu almayın diyor.
Biraz öyledir çünkü tabii bakın.
Hakikaten bugün gazetede okudum.
Tabii. Hemen iletişim kuralım. O bir canlı hayvan değil. Yani ona hayvan gözüyle bakarsak bir kere yanılır. O bir canlı olduğuna göre bizim gibi o da mutludur, mutsuzdur, hastadır, değildir, rahatsızdır, günündedir, değildir gibi duyguları yaşar. O da bu duyguları yaşar.
Ha.
Çünkü o bir canlı. Dolayısıyla mutsuz görünüyorsa sağlıksızdır anlamına gelebilir. İlle de öyle demiyoruz.
Anladım.
Ama gelebilir ve doğrudur yani.
Tamam.
Evet.
Peki sonra Tekirdağ kıvırcık iyi görünmesine bakacağız.
Evet, iyi bir kıvırcık aldık, iyi kasap, iyi kestirdik ve bu eti mümkünse önce tamamen soğuyuncaya kadar hiç parçalamadan derisini çıkardık, iç organlarını çıkardık, astık ve tamamen soğuyuncaya kadar içindeki kanının, suyunun tamamen soğuyuncaya kadar oda sıcaklığında bir yerde, asla dolapta değil.
Tamam.
Hemen alıp dolaba koyar, dolapta soğutmak istersek şok olur, yine güzel olmaz. Yani sertleşecek, lezzetini kaybedecek, yine güzel olmayacak. Onun için oda sıcaklığında dışarıda tamamen soğuyuncaya kadar soğutmalıyız. Mümkünse dışarıda tamamen soğuduktan sonra mümkünse buzdolabına koymalıyız.
Ne kadar sürede soğur?
Yani 5-6 saat sürer. Evet, oda sıcaklığında bir asıl olarak kalmalı, tamamen soğuduğunu hissetmeliyiz.
5-6 saat asılı kalacak. Peki sonra Soğuduktan sonra parçalanacak.
Hayır. Mümkünse onu, o soğukluk ona yetmez. Mümkünse bir gün de dolapta tutmalıyız.
Ay nasıl tutacağız, hepimizin küçücük dolabı var.
Evet. Mümkünse tutmalıyız.
Hmm.
Mümkünse yapamıyorsak hiç olmazsa o soğutmayı mümkün olduğu kadar uzatarak en iyi şekilde soğutmalıyız. Ama dolaba, yani buzdolabına girmeden ve karkas olarak bütün olarak girmeden eti doğru parçalamış, doğru ürün haline getirmiş, doğru lezzete, doğru muamele ulaşmış olamayız. Çünkü et bütünken, karkas olarak bütünken kemiğinin üzerindeki haliyle suni pişmeyi halleder.
Anladım. Hmm.
O suni pişmeyi halletmek zorunda ki o aromayı, o lezzeti üretebilsin. Aksi takdirde hemen sıcak sıcak dolaba koyduğunuz dolapta o şok oluyor. Yani sıcak suyu başınıza dökelim ne hissediyorsunuz? Ya da sıcak bir günde soğuk suyu dökelim ne hissediyorsunuz gibidir.
Hmm.
Bu bunu geriyor ve dolayısıyla daha sertleştiriyor. Aroma üretmesine şey oluyor, neden oluyor, üretemiyor.
Anladım.
Daha yumuşak, daha lezzetli ve daha aromalı bir et haline gelmekten o zaman ne yapıyor? Olamıyor yani.
Olamıyor.
Olamıyor.
Peki şimdi parçaları ayırdık, dağıttık. İşte bize gelenler de var.
Evet.
Pişirme işlemine 3 gün sonra mı başlayacağız buna?
Yani mümkünse en az bir gün dolapta durduktan sonra çıkarmalıyız ve parçalamalıyız.
Tamam.
Ve mümkünse tabii yine bunu bir kasabın eline verip parçalamalıyız. Yani evde hiç kaç kişi, yüzde kaç kişi ben yaparım, ben iyi yaparım diyebilir? Bence diyemez. Diyebilir misiniz? Diyemez.
Görelim stüdyoda ya biz kendimiz parçalarız hallederiz bu işi diyen pek yok galiba.
Yani diyebilir miyiz, diyebilir miyiz? Evet.
Ya beyler diyorlar ki ben varım.
Evet, deseler bile, hayır deseler bile bir kasap kadar yapabilirler mi?
Bütün beyler hazır.
Yapamazlar. Yani biraz sonra gösterirsek o kasap gibi yapabilirler mi?
Mikrofon var.
Onun için mümkünse etlerimizi kestik, dışarıda soğuttuk, mümkünse bir dolaba koyduk, bir gün hiç olmasa tuttuk. Sonra etimizi alıp kasaba götürün, 3-5 kuruş bahşiş vererek sizin etinizi çok iyi bir şekilde kullanılır hale getirebilirsiniz. Ancak kurbanınız işe yaramış hale gelir. Ve doğru iş budur. Normal şartlarda kurban eti adeta sefil, ziyan olmakta. Gözlediğim 40 yıllık iş hayatımda, meslek hayatımda benim gözlediğim budur. Kurbanda et sefil ve rezil oluyor. Rezil oluyor. Onun için bu yolu gözlemenizi ben size tavsiye ediyorum.
Ne kadar içten, ne kadar coşkulu anlatıyorsunuz.
Evet.
Aynı gün dağıtılmalı deniyor. Son 5 dakika hemen birkaç sorum daha var.
Evet.
Aynı gün dağıtılsın ama beklensin denecek.
Her şey, evet.
Öyle mi?
Söyleyeyim mi? Nasıl dersen?
Söyle söyle.
Yani her şey öyle diyorlar diye yapılmaz. Doğru tektir. Yüzlerce binlerce size göre doğru, bana göre doğru, ona göre doğru olmaz. Onun için bir tane zaten. Onun için doğru bir tane olduğuna göre de herkes öyle diyor, öyle diyor diye yapmayacağız. Lütfen öğreneceğiz.
Peki hemen buraya geldiniz.
Onun için niye geldik? Elimizden geldiğince buraya geldik. Bilgimizden istifade edelim diye
Bir de bir şey söyleyeyim.
Şimdi
Mesela mezbahadan gelen etleri direkt dolaba koyuyorlar.
karşınıza geldim. Buyurun.
Mezbahada 6 saat bekliyor mu?
Tabii.
Tabii. Kesildiği yerde en az 6 saat dışarıda bekler, buzluğa girmez.
6 saat bekliyor.
Ondan sonra onun bir yolu var. Mesela biz Trakya'da ya da Balıkesir gibi uzak yerlerdeki mezbahalarımızda kesiyoruz onları. Önce orada soğutuyoruz, sonra dolapta soğutuyoruz, sonra frigorik arabalara koyuyoruz ve onları depomuzdan naklediyoruz. Depomuzdan naklettikten sonra biz onları kasaplara ya da restoranlarımıza naklediyoruz.
Şimdi ben buraya geldim şeyin başına.
Evet.
<laughs> Evet buyurun lütfen.
Geleyim mi ben de canım?
Şimdi hayvanın demek ki canlının hayvanın ne diyeceğim?
Evet.
İncik buradan.
Canlı diyelim. Evet.
Ha döş burası.
Döş, kaburgası, pirzolası, kontrafilesi.
Buradan ha pirzola sırtta. Buradan şey yağlı et çıkıyor, değil mi? Buradan yağsız et çıkıyor.
Şu kontrafile kısmı etin, bifteğin yağsız olan kısmıdır.
Öyle mi?
Şu pirzola ya da buna antrikot da diyebiliriz.
Pardon.
Pirzola kemikli haline pirzola, kemiksiz haline antrikot diyoruz. Yağlı olan kısmı burası. Bu etin bonfilede ben kontrafile, yani şöyle efendim. Etin sadece ve sadece sırt kısmından ızgaralık şeyler yapmamız lazım. Yapmalıyız. Çünkü doğrusu bu. Etin sırtında ne var? Arkasından doğru geliyoruz. Kontrafile ve şu pirzola yazan yer kemikli olarak kesilirse pirzola, kemiğinden ayrılarak dilimlenirse antrikot olur. Biliyorsunuz. Yani ızgara yapacaksak mutlaka hayvanın sırt kısmını alıyoruz. Bir de bonfile var. Bu bonfile hayvanın sırt kısmındadır ama bütün et kapsamları hayvanın dışında, iskeletinin dışında olur. Bonfile, bir tek bonfile et kısmı olarak hayvanın iç kısmındadır. Hayvanın iç kısmından çıkabilen tek ettir. Arka kısmından böbrek, tam sırtın yarısına kadar böbrek yağının kaplamış olduğu yerde durur. Böbrek yağının altında yatar. Hiçbir iş yapmaz, hiçbir işe yaramaz. Onun için çok yumuşak olur. Çünkü adele olarak hiçbir şey çalışmadığı için çok yumuşak olur. Ve en yumuşak ve en kanlı etin kısım olarak bölümü dolayısıyla bonfiledir. Sadece yumuşak olur ama çok lezzetli olmaz. Çünkü etin lezzetli olabilmesi için mutlaka etin kendi yağıyla pişmesi lazım. Dolayısıyla o bölümde en iyi anlatabileceğimiz, söyleyeceğimiz yerde pirzola yazan yer, yani halk tabiriyle bildiğimiz antrikot kısmıdır. Çünkü o bölüm etin yağını, kendi yağını kendi içinde barındırır. Hani haritalı gibi deriz, çizik çizik deriz ya, onun gibi olur. Dolayısıyla kendi yağıyla pişeceği için de çok lezzetli olur. Evet.
Ne kadar çok birkaç dakikam var. Peki eti iyi terbiyeleyebilmek için öneriniz ne olur bize?
Evet. Şimdi bir de ya şunları geçelim ya, bu eti parçaladılar, ettiler, ne yaptılar, ne yapsınlar, değil mi?
Hı? Hemen onu evet peki.
Etin her yerinden her şey olmaz.
Diyoruz. Doğru parçalamamız gerekiyor. Mümkünse kasaba götürüyoruz, kasap parçalıyor. Sırt kısmından ızgara yapıyoruz. Arka kısımlarından, yani but kısmından da haşlamaydı, rostoydu, kuşbaşı kıyma gibi işler yapabiliriz. Mutlaka kıyma yapıyorsak, özellikle köfte yapıyorsak etin döş, kaburga ve boşluk kısmını tercih ediyoruz. Çünkü aynı zamanda yağını barındıracağı için kendi yağıyla olmasında fayda var. Yani yağsız et alın, bir yerden de yağ alın, onun içine koyun ve siz onu yağsız hale getirin, yağlı hale getirin diyorsunuz ya, yine olmuyor. O aroma uymuyor. Çünkü Tanrı öyle bir yaratmış ki bu canlıyı her yerinin, her adelesinin tadı, tuzu farklı. Aynı canlı olmasına rağmen her kısmının tadı farklıdır. Dolayısıyla kendi yağıyla olacağı için kaburga köftemiz güzel olacak. Yani diyoruz ki bu kaburga ve boşluktan yapıyoruz. Kürek ve kol dediğimiz kısımlardan da kuşbaşı olur, haşlama olur, tandır gibi etler yapabiliriz. Kuzuda da danada da. Gerdanı haşlama olabilir. Kol da öyle. İncik çok, çok güzel haşlama ve fırın olur. Bir de atalarımızın söylediği çok güzel bir söz var. Birçoğunuz bilir olabilirsiniz. Et alırsanız koldan, kız alırsanız soydan deriz. Niye? Yani bu kısım daha lezzetli olur. Ama yine her şey oradan olur diye bir şey yok. Evet.
Ayol evi tuğladan, kızı Muğla'dan duymuştum da. Muğlalılar iyi çeyiz yapar diye. Son bir dakikaya girmişiz.
Evet.
Hemen böyle yumuşak iki sorum var. Bir, eti önce kendi suyu ve yağıyla kavuracağız.
Evet.
Sonra yani yemek için kavurma yapıyoruz.
Kavurma mı yapıyoruz? Kavurma yapıyorsak kendi yağıyla yapmamızda fayda var. Hayvanın yağını doğradık. Önce o yağı kavuruyoruz. Posasını atıyoruz. İçinde kalan o sıvı yağ etlerimizi koyuyoruz ve etimizi onda kavuruyoruz.
Tamam.
Bu doğal, doğal, orijinal kurban kavurması budur.
Tamam.
Ama daha lezzetli. Tabii tuz biraz daha indirmeye yakın koyuyoruz.
Sonra indirmeye sertleşmesin.
Tuzunu, kekiğini, pul biberini daha sonra atabiliriz. Su yok.
Suyu.
Altı kısık, yavaş yavaş pişiriyoruz. Evet. Et suyu sevmez. Et suyu sevmez.
Sinirlendirmeyin.
Et suyu sevmez. Evet.
<laughs> Ve son bir de şu.
Et suyu sevmez.
Süte yatırarak eti yumuşatmak makul bir yöntem midir?
Hı hı. Tabii danaya uymaz, sadece kuzuya uyarlanmalı. Çünkü dana mümkün olduğu kadar natürel 3-5 gün, 6 gün, 7 gün gibi dinlendirildi. Kemiğinin üzerine dinlendirdikten sonra dilim dilim kesilmeli. Hafif yağlıyoruz, tuzluyoruz ve danayı ızgaraya koyuyoruz. Mümkünse az pişiriyoruz. Çok önemli. Ne kadar çok pişirirseniz et o kadar kötü oluyor. Yani kanını, ruhunu, her şeyini kaybediyor. Posası kalıyor, posası kalıyor size. Ruhu yok, bedeni var, tadı tuzu yok anlamına geliyor. Çünkü oradaki ruhu.
Ben hayatta yiyemiyorum onu ama.
Hayır, öyle yani tadını almak istiyorsak et böyle yenmeli.
O zaman köfte yiyelim biz. Allah nasip etsin.
Evet, o da olur.
Cüneyt Bey.
İlk, tamam.
Buyurun buyurun buyurun.
Ya iyi köfte yapmak için de mutlaka eti, kaburgası boşluğunu alıyorsunuz. Yeni bahar, kimyon, karabiber, maydanoz, ekmek, soğan koyuyoruz ve üşenmiyoruz, yoğuruyoruz ve günlük yapıyoruz. Yapıp buzluğa koyup çıkarmıyoruz. Bunlar da çok önemli. Sütle şöyle yapıyorsunuz.
Bir kere yine iyi eti alıyoruz. Sinirlerini, yağlarını ayıklıyoruz ve bunu bu etimizi bir kabın içine koyuyoruz. Bu etimizin üzerine çıkacak kadar süt koyuyoruz. Biraz tuz atıyoruz. 2 gün bekletiyoruz. Sonra onu oradan aldık. Hemen şişe takıp yapabilirsiniz. Ama terbiyeli olsun istiyorsanız o zaman sıvı yağ, limon, sarımsak, kekik, karabiber, yoğurt, salça gibi malzemeleri, biraz da pul biber. Bunları birleştirerek etimizi sütten çıkardık. Onun içine koyduk. Sıvazladık. Dolaba koyduk. Evet. Bu da size çok lezzetli, terbiyeli şiş oldu.
Cüneyt Bey, şarkı söyleyip alkışlanan görmüştüm ama terbiye tarif verip alkışlanan kasap da bir ilk.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Yani işini iyi yapan, doğru yapan, güzel yapan, bir de işini seven diyoruz ya.
Ne kadar coşkuyla anlatıyorsunuz.
Ya işin sırrı sevmek. Sevmiyorsan hiçbir şey güzel olmaz. Zaten başarmak için sevmek lazım. Evet.
Kesinlikle. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu işi seviyorum işte.
Vallahi bravo.
Sevince böyle oluyor. Evet.
O zaman bir alkış Cüneyt Bey'e. Ah benim bayramdan bayrama et gören Türkiye'm. <laughs> Bir de böyle bir gerçek de var. Hani biz şimdi burada böyle bonfileler, etler, sütler diye konuşuyoruz ama sonuçta hepimiz kabul edelim ki çok küçük miktarlarla yaşamaya çalışan Türkiye'de bir de böyle bayramdan bayrama et görüp aman bir kuru fasulye pilav olsun da yiyelim diyenler var. Allah dilerim hepinize bu bayram ve daha nicesinde sonrasında et yiyebilecek maddi gücü ve sağlığı versin.
Sağlığı versin abi.
Ay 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 ay, günlerdir beklediğimiz o an.